Arkadaşlar <clears throat> biliyorsunuz ki hastayım. O yüzden tekrar video çektim boş kalmayayım diye. 1 milyon 14 bin TL'miz oldu. Şak şak. Ben o kötü turun geçtim, merak etmeyin yani. Çok rahat geçtim hem de o turu. Kesinlikle 10 kez falan orada kaybetmedim. Var ya, hiç kaybetmedim o turda. İnanın bana. Kesin kesin. Arkadaşlar 10 kez öldüm ya. <coughs> En zor şeylerden de en zor turlardan biriydi valla. Yalan söyleyemem. Gerçekten bu kadar zor olamaz. 70. <laughs> Hayır, o kartı alacağım. O kartı alıyorum. Bir dakika. Aldım. <laughs> Hemencecik. Evet. <clears throat> Çok iyi gitmek. Evet, dünyadaki en iyi oynayışlarımı kullanıyorum. Hayır. Arkadaşlar en iyi oynayışım bu kadarmış. Kesinlikle evet. Ne kadar da en iyi oynayışım en iyiymiş harbi. Fata. <clears throat> Vallahi hayır. Öldüm. Nin. Sesim kötü gelirse kusura bakmayın. Çok kötü hastayım. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Neredeyse her gün sizin için video atmaya uğraşıyorum. Ve aynı zamanda da günde bazenleri 3 tane de video atıyorum. <clears throat> Ne öksürdüm ya, ne öksürdüm ya, ne öksürdüm ya. O yüzden buradan niye uçamıyorum ki? Uçmak yerine öldüm. Evet, kayıp hacıcık şankiymişmiş. Evet böyle baba. Biş baba tiroyum. Ben baba proyum. Hopa hopa şş. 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 Yeter. O şurada benim şuşum.
<coughs> Evet, pat pat yat dedi kere amca. Evet arkadaşlar, hızlanmıyoruz. Dönüyor. C35'li drift dönüşü. Çok iyi bir dönüştür. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim'le Bismillah. Ne güzel de konuştum ya. Ne güzel de yenildim değildi değil mi? Hardcore. Seni yenerim ben. Çünkü ben helikopterim. Ay. Para aktif. 1 TL. Olamaz, onu orada bırakmak zorundaydım. Ya kaybetmek ya da o 1 TL. Onu hiçbir zaman unutmayacağım. Ya, bir de buna bastık, okey. <clears throat> İnşallah o 1 TL'nin daha fazlasını alırım. Çok üzücü. Bu arada ben biliyorsunuz ki dünya birincilerine girmiştim. Şu an dünya üçüncüsü de olabilirim, emin değilim. Bakmadım. Bu yarışmalarda o yüzden çok baba proyum. Birden 9. 1000. 1500. olup hayır olamadım birinci neyse. Da tabii parkur çok kolay. Normalde şeyler daha zor oluyor. Yani dediğim yani gerçekler daha da daha da zor. Dünyadakilerin parkurları hem daha zor hem de gerçek insanlar, bunda da gerçektir de ondaki insanlar daha baba pro. Da onda artık alıştım. Bir de bir parkur adamı olduğumuz da için. O bir kart deme bana. O bir kart. <coughs> İki tane kartımız oldu. <coughs> Evet, hemencecik bir kart kullandık. Şimdi bir tane daha kartımız var. İki tane harcı. Ne oldu? Evet efendim. Oluştum dolunayım ben. Bu arada Enes Batur 16 milyonluk kanalını kapatmış. Evet. Ya da gizliye almış. Enes Batur, neden bunu yapıyorsun Batur Efendi?
Çok ayıp. Adamda potansiyeli vardı. Yani Mr. Beast 600 bin kendi 3 milyon mu neydi? <coughs> O yüzden niye bırakıyorsun yani YouTube'u? Bu arada bir ara belki kimse görmemiştir. Ama kanalında birkaç ay önce bu yıl video attı. Şarkı attı. Ama bir gün sonra filan hemen silmiş. Biri bu adama sen en büyük tün desin Türkiye'de kanal olarak. Bir yıldır, 3 yıldır filan video yüklemese de ya 2 yılda olabilir neyse. <coughs> Yine de 16 milyon aboneliydi aynı zamanda da yani. Bir de kendisini kapartarak bize de engel oluyor. Bizim izlememize de engel oldu ki. Yani ben eğer olsa hala silerdim. Çünkü içerikleri, eski içerikleri güzeldi. Yani çok isterdim YouTube'a geri dönmesini. Bir de iyi biriydi. Ama başa o kadar takılmış ki kendisi. Hı. Evet. <clears throat> Enes Batur'a ne oluyor? Büyük ihtimalle psikolojisini kaybetti. Kaybedecek değil, kaybetti o. O zaten çoktan kaybetti. Of, ne para kazandık ya. Hoppa hoppa. Oy, az daha geçiyor. Yiyordum ben. Of. Şşş. Cevap benim kral cevabım. Düştüm dolunayım ben. Düştüm. Ondanla ben ölmezsem gene ara. Arkadaşlar görünmez oldu. Yani bir tek sizde öyle değil şu an. Ay ne oluyor? Gidiyor muyum? Şimdi ölmemem gerekiyor. Görünmez olsam da bununla devam etmeye çalışıyorum. Ama görünmezdim, saymıyorum bir kere. Son biletimi de onun için harcadım. Öf. Bir daha da hile ya. Küfür ettik ya. Üf ya. Ne güzel orada geçiyordum bir de. Ben saymıyorum. Görünmez ettiler beni. <clears throat> Biletim boşu boşuna gitti. İtiraz etme hakkımı kullanmak istiyorum. İtiraz ettim. Tamamdır. İtirazda ben kazandım. Çünkü ben de haklı. <clears throat> Neyse. Beni bir bilet gör. Hayır ama bu çok zor.
Tamam. O bedavadan bilet miymiş? Evet öyle. Hayır. Ben ona taktım. Kafayı da taktım. Bana ne, bana ne. Allahümme ille şalle Muhammed. Özür. Prime Ali modu aktif. Tamam, aktif. Aktif demedim mi? Hayır. Hayır. Sen alırım bak. Yeter ya. Prime alayım ben artık. Arkadaşlar sinirlenmeye başladım. <clears throat> Hak etti oyunda. Hoppa, aldım o bileti. Canıma cimcik. Onlar istedi. Ben o bileti almadan gitmezdim. Zaten yolun üzerindeydi. Yani ben şahsiyeten bu bilet için neler vermem. Ama oyunda gerçek. Hayır. Bilet bende ama sayılıyor. Neyse, bilet bende sayılmıyorsa kötü olur. Ha, bakın. Bak çok kötü olur şimdi. Hoppa, bilet bende miymiş? Ben de sayılır. Bismillah, koçları aktif. Tamam. <coughs> İlk saniyede şu yere geldiğim için. Vallahi deliririm. Çıldırtmayın beni arkadaşlar. Oyun. Bir daha bu oyunu oynamam yakında ben. Oynamayacağım bir daha harbi ya. Dünyadaki en kötü, en sinir bozucu, en berbat oyun budur. Tövbe. Prime Ali modu aktif. Aktif. Ha. Bismillah. <coughs> Aktif ettim. Tamam. Prime Ali modum aktif. Demiştim. Prime Ali geldi.
Prime'ın gerçek Prime Ali modu işte budur. Kardeş. Şşş. Prime Ali modu aktif. Aktif. Prime Prime Prime. Ali Lili bugünlük benden. Bu kadar. Bay bay dostlar.